Günaydın arkadaşlar. Bugün annem bana yine kesin nefis yiyecekler hazırlamıştır. Evet arkadaşlar, ilk önce yemeğe başlamadan önce elimizi ve yüzümüzü yıkamalıyız. Günaydın anne.
Günaydın oğlum.
Hı, yine nefis yiyecekler hazırlamışsın. Evet arkadaşlar, bugün size yemek buradakilerin faydalarını söyleyeceğim. Salatalık çok çok güzel ve çok tatlıdır. Domates ise çok sağlıklıdır. Biberi de çok severim. Her gün kıtır kıtır yerim. Biberin tadı çok güzeldir. Hmm. Hmm. Tadı çok güzel. Zeytin A ve B vitaminlerine vardır. Hastalıklardan korur bize. Sucuk ise çok sağlıklıdır. Her gün yerim. Ballı ekmek, ballı ekmek ve ballı ceviz bizi çok sağlıklı eder. Ayrıca kemiklerimizi güçlendirir. Güçlü oluruz. Her sabah yumurta yemeliyiz. Yumurta olmazsa olmaz. Biz kahvaltı günümüzün ilk öğünü olduğu için çok sağlıklı yiyecekler yemeliyiz. Her sabah kahvaltıda süt, süt içelim. Sütün tadı nefistir. Ayrıca da çok, çok tatlıdır. Ağzım kirlenince peçeteyle silerim. Asla kolumla, ellerimle silmem. Buradaki yiyeceklerin hepsi çok sağlıklı. Hepsini afiyetle yemek istiyorum. Siz de kahvaltılarda dikkatli yemek yemeye lütfen özen gösterin. Çünkü kahvaltı günümüzün ilk, ilk kahvaltısı olduğu için iyi ve sağlıklı yiyeceklerle güne başlamalıyız. Görüşürüz. Eline sağlık anneciğim. Şimdi gidip yatağımı toplayacağım. Görüşürüz.
Afiyet olsun oğlum.